Merhaba arkadaşlar. Dil bilgisine kısa notlarla devam ediyoruz. Bakalım bugünkü notumuzda ne var? Evet, özel isimlere dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri kelimeler büyük harfle başlamaz. Evet arkadaşlar, burada önemli olan kısım şurası. Özel isme dahil olmayacak. Yani eserin, gazetenin, derginin ismine dahil olmayacak. Örneklerimize bakalım. Bununla ilgili sorular geliyor. Milliyet gazetesi. Bakın gazetenin G'si küçük. Niye? Gazetenin ismine dahil değil. Gazetenin ismine Milliyet. İkinci örneğimize bakalım. Türk Dili Dergisi. Bakın arkadaşlar, gazetenin pardon derginin ismine Türk Dili. Dergisi kısmı e, isme dahil olmadığı için küçük harfle başlıyor. Bakın bu iki örnekte olduğu gibi eserin, derginin, gazetenin ismine dahil değilse küçük harfle başlıyor. Eğer dahilse büyük harfle başlayabilir. Yani burada önemli olan kısım şu. Özel isme dahil olmayacak. Gazete, dergi, tablo şeklinde kelimeler dahil olmadığı zaman küçük harfle yazılıyor. Milliyet Gazetesi, Türk Dili Dergisi. Evet arkadaşlar, bu notumuz da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.